Selamünaleyküm, hayırlı günler diyerek videomuza başlangıç yapalım. Çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Birleşik Arap Emirlikleri'nin B M C tarafından geliştirilen Kirpi iki zırhlı aracını envanterine eklediği bu aracı satın aldığı duyuruldu. Aslında fuarda Türk zırhlı araç üreticilerinden birisinin sekiz yüz araçlık satış için anlaşmaya vardığı yönünde bilgiler alınmıştı. Fakat dostlar hangi ülke ve hangi firma olduğu açıklanmamıştı. Sadece Birleşik Arap Emirlikleri'nin Kirpi iki satın aldığı duyuruldu ki onların da kaç tane satın aldığı bilinmiyor. Ama kolay kolay bir ülke sekiz yüz araç satın alamaz. Dolayısıyla bu satımın Birleşik Arap Emirlikleri tarafından yapılmış olma ihtimali de oldukça yüksek. Bir diğer haber, Rusya'da elli sekizinci Birleşik Silah Ordusu'nun eski komutanı Andriy Gurilov konuşuyor. Kiev'i yeryüzünden silmeyi teklif ederken bence bu noktaya gelmeliyiz. Neden bununla uğraşıyoruz? Hiç anlamıyorum. Kiev'i yok edelim olsun bitsin açıklamasını yapıyor. Bilindiği gibi bazı Ruslara göre zaten Zelenski'nin konumu belli, başkent Kiev belli. Dolayısıyla savaşı bitirmek çok kolay fakat Rusya uzun yoldan savaşıyor şeklinde işgalci Rusların açıklamalarına yer verilmiş. Yine Ukrayna demişken şunu söyleyelim. Antakya'da arama kurtarma çalışmalarına katılan Ukraynalı ekip Türkiye'de tuğlaların kalitesizliğine dikkat çekiyor. Yıkılan bir binadan dökülen tuğlayı gösterirken Ukrayna'da bunları sadece köpek kulübesi yaparken kullanırız şeklinde tepki gösteriyor. Uzun süredir Ukrayna'da ne Bayraktar T B ikiden çekilmiş bir görüntü ne de radar kaydı paylaşılmıştı ki bazı iddialara göre Türkiye Ukrayna'dan herhangi bir görüntü yayınlamamasını istemişti. Fakat uzun süre sonra bir adet Bayraktar T B ikinin çağrı işaretiyle beraber uçtu, Flight Radar yirmi dörde yakalanmış durumda. Ukrayna Askeri İstihbaratı Başkanı Budanov'un da Kırım Radyosu'na sızdığı ve burada Ukrayna'nın Kırım'ı alacağı yönünde mesaj yayınladığı belirtiliyor. Dün dostlar, dün akşam saatlerinde apar topar bazı büyükelçiler görevden alındı. Türkiye Cumhuriyeti'nin İngiltere ve İran büyükelçilerinin aynı anda görevden alınması dikkat çekerken buna ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin yayınlandığını ve haberin resmi bir haber olduğunu da hatırlatalım. Yunanistan'da dostlar, Yunanistan'ın en tirajlı gazetesi Kathimerini şu haberi servis ediyor. Türkiye zor durumda, depremin yaralarını sarması için en az yüz elli milyar dolara ihtiyaçları var. Taleplerimizin kabul ettirilmesinin şimdi tam zamanı değerlendirilmesi yapılmış. Ki düşünün dostlar, Maraş'ta olan depremde ve on üç milyon kişiyi etkileyen depremden bahsediyoruz. Bu deprem üretimin merkezi İstanbul'da olsa Yunanistan'ın neler yapmak istediğini de aklımıza getiriyoruz. Yine bunun dışında Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'ı Rus topraklarına bağlayan ve daha öncesinde geçen aylarda patlama sonrasında hasar gören Kerç Köprüsü'nde tamirat çalışmaları tamamlanmış durumda. Artık tek yönlü değil, çift yönlü olarak geminin araç trafiğine açıldığı duyuruldu. Aylardır dostlar tek yönlü olarak araç trafiğine açılmıştı.
Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, İsrail ordusunun işgal altındaki Batı Şeria'nın kuzeyinde Nablus kentine düzenlediği ve on kişinin şehit olduğu saldırıdan sonra basın açıklaması yaparken aslında şehit sayısının on bire çıktığını da hatırlatalım. Price şunları söylüyor: tutarlı bir şekilde ifade ettiğim üzere İsrailliler ve Filistinliler emniyet ve güvenlik içinde yaşamı eşit derecede hak ediyor. Sadece gerilimin yükseldiği bu günlerde değil, bu yönetim göreve geldiğinden beri sürekli olarak hem İsrailler hem de Filistinliler birbirlerine karşı saygılı olmaları açıklamasını yaparken İsrail güçlerinin dünkü Nablus baskınında öldürülen on bir Filistin'in yasını tutmak amacıyla Filistin'de Gazze şeridinde genel grev ilan edildi. F K Ö tarafından yapılan resmi açıklamadaki dostlar, bu isim genellikle YouTube tarafından yasaklı oluyor. Dolayısıyla kısaltmasını söyledik. Şunları söylüyor: grev Filistin'in tüm illerine yayılıyor. Bu İsrail'in işgaline karşı direnişin biçim açıklaması yapılmış. Irak'a gidiyoruz. Türkiye'nin Erbil Başkonsolosu Mevlüt Yakut'u görmektesiniz. Kahramanmaraş merkezi deprem sonrasında Türkiye'ye yardım çalışmaları devam eden Barzani Yardım Vakfı'nı ziyaret ederken vakfa teşekkür etti. Başkonsolos Yakut ve Barzani Yardım Vakfı Başkanı Musa Ahmet ikili görüşmesinin ardından ortak basın toplantısı da düzenliyor. Elazığ'a gidiyoruz. Elazığ'da on yedi Şubat'ta meydana gelen dört nokta altı büyüklüğündeki depremin ardından suların çekildiği Keban Baraj Gölü sahasında yaklaşık yirmi kilometrelik fay hattında yarıklar oluşurken zemin sıvılaşması drone ile görüntülendi. Merkeze bağlı yol üstüyle Uzunova köyleri sınırları içerisinde yer alan fay hattı dikkat çekerken bir metre genişliğe sahip yarıklar balıkçılar tarafından da dikkat çekiliyor. Zemin sıvılaşmasının bölgede tekne avcılığı yapan balıkçılar tarafından fark edildiği ve bu bölge için sıkıntılı olduğu da not düşülmüş. Mısır'a gidiyoruz. Mısır'da Kızıldeniz vilayetinin Ras Bear bölgesinde deniz üzerinde kurulan platformlarda petrol üretiminin arttığı duyuruldu. Geçtiğimiz günlerde Mısır Uluslararası Petrol Fuarı ve Konferansı'nda konuşan Mısır Petrol Bakanı yani Tarık El Molla, ülkesinin petrol ihracatının iki bin yirmi ikide yüzde kırk bir arttığını ifade ederken Mısır'ın iki bin yirmi beş yılına kadar Akdeniz dahil üç yüz kuyu açmayı planladığını da ifade ediyor. Akdeniz'le ilgili şunu söyleyelim dostlar. Akdeniz'de zaten tek petrol ve gaz bulamayan ülke Türkiye veya bulsa da duyurmayan ülke Türkiye dostlar. Tabii ki de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile beraber. Yine burada aslında Filistin'de petrol olsa da bunu da maalesef İsrail sömürüyor. Bir diğer haber, İstanbul'a su sağlayan barajlardaki doluluk oranının yüzde otuz beşe düştüğü belirtiliyor. iki bin yirmi iki yılında bu oran yüzde seksen iki, genellikle İstanbul'da kış aylarında doluluk oranı yüksek oluyordu. Dolayısıyla bu yazın dostlar İstanbul'da kuraklık olacağını maalesef şimdiden söyleyebiliriz. Umarız Allah yardım eder ve bir günde bu barajları doldurur diyerek diğer haberlere geçelim.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Gürcistan Başbakanı Irakli Garibaşvili'yi kabul ediyor. Basına kapalı yapan görüşmeye ilişkin herhangi bir basın açıklaması veya hangi konuların konuşulduğuna dair bir detay paylaşılmamış durumda. Madagaskar'a gidiyoruz. Madagaskar'ın Ambositra bölgesinde etkili olan Freddy kasabasının yıkıma yol açtığı belirtilirken Freddy kasabasının çevre ülkelerde de etkili olması bekleniyor. Bir diğer haber dostlar, Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos E R T'ye konuştu. İlk F otuz beşler iki bin yirmi sekiz yılında Yunanistan'a varacak derken korvetlerin çoğu Yunanistan'da inşa edilecek. Yıkıcı depremin ardından Türkiye'ye yardım ettik. Buna karşılık Türk uçaklarının hava sahası ihlali on kat azaldı ancak yine de bitmedi. Ocak ayındaki bin ihlalden altı ila yirmi Şubat arasında yüze düştük şeklinde Yunanistan Savunma Bakanı yine boş boş konuşmuş durumda. Amerikalılar bizden S üç yüzleri Ukrayna'ya göndermemizi istedi ama savunma sistemini zayıflatamayız. Bu imkansız açıklamasını yaparken buna izin vermeyeceklerini duyuruyor. Yine dostlar, Ukrayna'da I D E X yirmi üç Savunma Sanayi Fuarı'nda kamikaze insansız hava araçlarını tanıtırken Yunanistan'ın Ukrayna'dan neden bu tür mühimmatın toplu alımına devam etmesi gerektiği yönünde haber servis edilmiş. Yine Güney Kıbrıs Rum yönetiminde seçimleri kazanan Nikos Hristodoulos'la Ersin Tatar'ın ilk buluşmasından bahsediliyor. Bir diğer haber, Türkler Piri Reis'i Midilli'den çıkardı ve silahsızlandırılmasını talep etti şeklinde bir notam yayınlandığı belirtilmiş. Yine İsrail dostlar Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle yasa dışı bir tatbikat yaparken Güney Kıbrıs ile İsrail arasında yakın işbirliği gerçeği gizli bir şey değil ifadesi kullanılırken özellikle Türkiye mesajı için birkaç gün önce İsrail'in Batı Trakya'ya gelerek Yunanistan ve Amerika ile Türkiye sınırında tatbikat yaptığını da hatırlatalım. Şimdi ise Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle tatbikat yapılıyor. Tatbikatın büyük kısmı havada olacak. Bu nedenle Güney Kıbrıs Ulusal Muhafızlarının katılmayacağından bahsettirirken Mayıs ve sonrası için planlanan İsrail birliklerinin Kıbrıs'a nakli ve ortak tatbikatlar olacak değerlendirmesi yapılıyor.